Hemen hemen bir doktor çıksın sahneye çabuk.
Gerçek doktor diplomasıyla gelsin.
Niye tokalaşıyorsunuz, manyak mısınız sahnede?
Onlar aynı üniversiteden mezun.
Arkadaşım indir kızı, bel fıtığı olacaksın.
Yo, böyle çok hoşuma gitti.
Hayır indir.
Evet.
Evet, diğer iki arkadaş insin. Evet.
Hoş geldin. Kusura bakmayın ama siz de önümüzdeki sene tabipler odasına kaydettireceğim.
Arkadaşım kız sırtında, yerde ama sırtındaymış havası ver. Evet. Ezgi yerdesin ama sırtındaymışın gibi. Ezgi acıdan şarkı söylüyorsun. Arkadaşım.
Ay! Ay duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara.
Tamam kes.
Ben onu
Kessene.
nelere katlandım.
Hayır. Lan değiştir demedim, kes dedim. Arkadaşım sen de ona bir şarkıyla karşılık ver. Seni kurtaracağım, ayağını kurtaracağım falan.
Allah belanı.
Hayır hayır. Yapma şunu, bela okuma lütfen. Vur kapıyı vur. Vur kapıyı vur. Öyle değil. Kız sırtında. Kız sırtında. Vur kapıyı. Doktor seslen.
Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun.
Neyi çektiğini çok merak ediyorum abi.
Kapıyı açacağım.
Beyefendi is...
Şimdi ben de hastayım artık.
Ne oldu?
Yok bir şey aramızda. Aramızda derken yirmi beş milyon kadar aramızda.
Arkadaşım yapma şunları ne olursun. Yani pislik yapma.
Evet, hazır. Evet.
Evet, e, beyefendi isminiz neydi?
Ahmet.
Ahmet, e, doktor musun?
Yok, doktor değilim.
Nesin?
Öğrenciyim de askere gideceğim zaten. <laughs> Onun için bitti yani her şey.
Niye? Sana acıyalım mı sana?
Doktor değilim, öğrenciyim de askere gideceğim. O yüzden o da sayılmaz.
Yok yok, gidiyorum.
Çok da umurumda değil dünya.
Evet. Şey Ahmet de ki bir dakika, bir dakika.
Tamam. Bir dakika, bir dakika.
Doktor!
Tamam. Buyurun.
Hayır bir dakika de Ahmet, aç kapıyı bak. Ha daha bu gider de.
Ha, bu gider.
Ne gider vicdansız, ayağım kırıldı yine.
Hallederim. Tamam, halledeceğim ben, sıkıntı yapma.
Nereye?
Beyefendi.
Nerenin doktoru?
Arkadaşım gir içeri, senin müdahale etmen lazım. Doktorla konuş.
Ee, beyefendi çok özür diliyorum Muhittin ben. Ee, hanımefendi bacağını kırdı.
Hoş geldin.
Tam iyileşirken ben bir daha kırdım.
Hayırlısı.
Hayırlısı mı?
Evet, oturtun kızı.
Yok, onu şöyle yapalım. Görüntüyü kapar.
Ne taraftan kırıldı?
Ben iki dakika arabayı çekmesinler geliyorum.
Arkadaşım <laughs> gel buraya. Ahmet sen e, arka tarafına geç kızın. Arkadaşım da öne geçsin. Önce çekiyorsunuz ayağı.
Hazır hissediyorum.
Tamam, önce çekiyorsunuz ayağı, sonra üç deyince birlikte yerine oturtuyorsunuz. Ezgi oturursa oy de, oturmazsa ah de, tamam. Evet. Üç, iki, bir, çek.
Oy!
Bir daha.
Ah! Ay!
Demin oturmuştu, şimdi çıktı tekrar. Çekerken çıkar mı bacak?
O zaman kızın sesini sen organize et, kıza söyle.
Salı günleri oy diyeceksin. Nasıl organize edeyim? O, o oluyorsa oluyor, olmuyorsa olmuyor işte.
Ya yap şunu lütfen, tut ayağını.
Oy!
Nasıl doktorsun? Gene gittin internette misin? Hadi söyle.
Oy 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 oy!
Biraz biraz.
O, oy çıkıyor muydu? O, ay mı çıkıyordu?
Geriye doğru.
Ezgi tam oturttuğunda ayağı kaldır, çeneden patlat.
Hay ay. Ne yapayım?
Çeneden patlat, ters dönsün. Evet, üç, iki, bir, buyurun.
La.
Ke, ki, kime çeneden patlatayım?
Ya kim var ayağının altında?
Ha tamam.
Evet, şimdi çek. Üç, ikiniz birden çekin. Oy!
Oy! Oy ay!
Yerleştir.
Bu kadar mı gerçekçi olur?
Arkadaşım, vurduğu anda senin de burnun kırılıyor.
Hazır hissediyorum.
Burnum, burnum diye sürün yerlerde.
Evet.
Evet, çek, bu, tak, burnun. Evet.
Evet.
Çek.
Oy!
Yerleştir.
Ay! Oh! Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Ağla, ağlayarak kalkarsın. Ağla.
Çek, yirmi saniye çek.
Hayır, ağla.
Var bir şey yok.
Ağla.
Aa,
Burnun diye ağla.
Ne oldu?
burnum.
Ne oldu? Burnum mu akıyor?
Niye peçete mi vereceksin? Hanımefendi ben dizinizi bacağınızı...
Ağlayarak anlat.
Bacağınızı çalışıyor.
Ben mi yaptım canım? Aa, sen de mıy mıy mıy.
Ya ben mi yaptım diyor. Ağzıma tekme attı hala ben...
Daha büyük ağlayarak anlat. Doktora ağla.
Burnuma tekme attı.
Ay tamam doktor bey ne gerekiyorsa yapın beyefendiye de mır mır mır.
Tamam, hemen bir pansiyon yaparız. Yani mızmızlanması, mızmızlanmasına gerek yok.
Ne yapacaksınız?
Bir pansuman yaparız.
Tansu.
Hayır. Burnun yerine oturması için bir daha vurması lazım.
O zaman şey, <laughs> bir daha.
Hatta çekiçle yaparsa o kemik tam bulur yerini.
Arkadaşım kalk ayağa. Ezgi, senin ben onun burnunu oturttururum diye oturttur yerine. Kalk ayağa.
Dur ben onun burnunu şimdi bir oturttururum. Bakayım size bir. Şöyle bir tane koy. Bak bak.
Ya bunlar baba kız ne problem memleketin başına ya.
Ezgi, çaktırmadan kafayı gömeceksin, yere yapıştıracaksın kafayla. O arada oturacak burun. Evet.
Şuradan şöyle. Ha tamam. Tamam geçti değil mi? İyisiniz. Evet.
Bağırarak kalk. Arkadaşım.
İyi misiniz? Beyefendi. Beyefendi.
Muhittin Bey iyi misin?
Ezgi gıdıkla.
Beyefendi. Beyefendi.
Şaka şaka yok şey.
Pardon.
Allah.
Hah, kalk.
Ağlayarak uyansana.
Tamam. Ay tamam.
Git bana kiraz getir.
Evet, hastaneden çıkarsınız. Al kızı sırtına, çık hastaneden.
Anan. Yok yok yemez onu. Uğraştıracak bir saat.
Yerde çamurlar var, basmak istemiyorum de.
Yerde çamur var, ben basmak istemiyorum. Sen beni taşır mısın?
<laughs> Hayır hayır.
Taşıyın.
Kız, hayır kızmaz. Ya Ezgi geç.
Ay çok ayıp.
Evet. Evet, tam sırtından seni götürürken, götürürken götür, tam almış sırtına giderken Ezgi de ki, aa halamlar dur iki dakika konuşalım de.
Kim?
Halası.
Aa halam. Dur iki dakika iki lafın birini kıralım. Hala.
Cama bağır cama.
Hala.
Ha!
Babam fabrikada iki kişiyi basmış. Biri bu. Arkadaşlar oynama. <laughs>
Baban kime basmış?
Ba, ba, babam basmamış hala ya. Ee, şunları bunları bas. <laughs>
Bunları basmış dediğin adamın sırtındasın sen.
Bunu evet işte babam beni ona emanet etti sen düşün. <laughs> Babam beni hiç sevmiyor galiba artık.
Arkadaşım müdahale etsene.
Bir dakika.
<laughs> Düşeceğim.
Ne oluyor?
Hafif yerlendim de dağıtıyorum. Aynı yerde durduğumuz için. Rüzgar kesildi birden.
Evet, tam bir adım atarken kız sana bir şey söyler. Tam döner kıza bakarsın adımını atarken. Söyle Ezgi, bir şey söyle ona.
Kiraz mı yesin?
Tam öyle bastığın anda senin de ayağın çukura girer ve kırılır. Tam ayağını atarken kıza bak, ayağın çukura girsin kırılsın.
Kiraz mı yesin? Ay, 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 ayağım yine mi kırıldı acaba?
Arkadaşım senin ayağın kırıldı. Kalk.
İyi misin? Ah.
Benim kalçadan çıktı. Neyse ben yardım edemeyeceğim. Eve kaçıyorum, yarın ararım.
Arkadaşım gel buraya. Buraya gel.